Yani çok zor geçiyor. Yürüyemiyoruz. Bir çözümü de bulunamıyor. Hep düşüyoruz. Çatı etrafında giderken korkuyoruz hep. Yani buna bir çare bulunmalı. Böyle olmuyor. Ee, çatı kenarlarındaki buzlar tehlike saçıyor. Yürüyemiyoruz. Kaldırımların üstünde de yürüyemiyoruz. Her yer buz. Buna bir çare bulunması gerekiyor. Yani az önce ben de düştüm. Şimdi bir şey gelse bunun sorumlusu kim?
Şimdi bu soğuyan hava neticesinde e, çatılarda biriken karlar, havanın da zaman zaman derecelerin düşmesiyle e, oluşan sarkıtlar var ve bu sarkıtlar neredeyse boyu üç metreyi bulan sarkıtlar oluşmaktadır ve çok acayip bir tehlike oluşturmakta. Hem e, cadde üzerinde, cadde yönüne bakan binalara hem de okul e, çatılarında çok büyük tehlikelere e, yol açmaktadır. Yetkililerin buna mutlaka bir çözüm bulması lazım. Tabii bu sadece e, kamusal yetkililerin sorunu değil, aslında bireysel bir sorundur da. Herkes bireysel olarak da e, bu sorumluluğu üstlenerek bunun e, çözümü için gereken temizliği yapması lazım.
Aşağıda belli oldu. Ne?